Bir yazar, bir gazete yazarı demiş ki, devlet, çok affedersiniz, genel evlerine imam atasın, halk zina edip günah işleyeceğine bu imamlar muta nikahı kıysın. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Muta nikahı biz ehli sünnetiz. Ehli sünnete göre haramdır. Zinanın bir çeşididir. Muta nikahı Şia'ya göre caizdir. Bu yazar acaba, bu gazeteci acaba Şii midir ki böyle konuşuyor? Şii ise kendi bilir. Ama eğer Sünni ise böyle konuşamaz. Sünnilikte muta nikahı kesin olarak haramdır. Bununla ilgili birçok deliller var. Peygamberimiz önce muta nikahına Hayber'in fethinde müsaade etmişti. Sonra yine Hayber'in fethi esnasında haram olduğunu açıkladı. Daha sonra Mekke'nin fethi esnasında üç gün müsaade edilmişti muta nikahı için. Sonra Allah Resulü bundan itibaren kıyamete kadar haramdır dedi ve kıyamete kadar artık haramdır. Bu gazeteci bunları bilmiyor olabilir. Bir şey duymuş bir yerden ve ne olduğunu bilmiyor. Lafa gelse Sünniyiz derler, ehl-i sünnetiz derler. Ondan sonra da ehl-i sünnetin haram gördüğü muta nikahını savunmaya başlıyorlar. Muta nikahı haramdır. Önceden İslam sessiz kaldı. Çünkü Araplar buna alışmıştı ve savaş esnasında İslam buna sessiz kalmıştı. Sonradan da kıyamete kadar haram kılınmıştı. Muta nikahının haramlığını ispat eden birçok deliller var. Hem hadis var hem de Kur'an'da talak ayetleri, boşama ayeti muta nikahının olmadığını gösterir. Çünkü muta nikahında ayrılma zamanı dolunca otomatik olarak gerçekleşir. Muta nikahı yapan bir erkek ve kadın mesela bir haftalığına muta nikahı yaptıkları zaman bir hafta süresi dolduğunda otomatik olarak ayrılırlar, boşanmalarına gerek yoktur. Halbuki İslam'da kadın ve erkeğin ayrılması boşanmayla olur. Bu Kur'an'la sabittir. Ve karı koca ayrıldığı zaman aralarında Kadın veya erkekten birisi nikahlı olduğu esnada birisi öldüğü zaman aralarında miras gerçekleşir. Halbuki mut'a nikahında miras yoktur. Ama Kur'an'da mirastan bahsediyor. Yani mut'a nikahıyla elde edilmiş olan kadın eş midir, cariye midir? Eş de değildir, cariye de değildir. Ve üçüncü bir yol İslam'da yoktur. Kur'an ya eşi helal kılıyor ya savaşta elde edilmiş olan varsa cariyeyi helal kılıyor. Üçüncüsünü helal kılmıyor. Muta nikahıyla elde edilen kadın hangisidir? İkisi de değildir. O halde haramdır. İkisi de değildir çünkü eş olsaydı boşanma olurdu. Boşanma yoktur mut'ada. Eş olsaydı aralarında miras olurdu. Miras yoktur mut'ada. Eş olsaydı kadın boşandığı zaman üç ay kadar iddet beklerdi. Mut'ada böyle bir iddet yoktur. Dolayısıyla mut'a ile elde edilen kadın eş değildir. Esir de olmadığına göre o halde üçüncü bir kadın olmaktadır ve Kur'an bunu yasaklamaktadır. O gazeteci bilmediği konularda konuşana kadar bu meseleyi bildiğini zannetmiyorum. Bilseydi herhalde böyle konuşmazdı. Bilmediği konularda konuşana kadar demesi gerekir ki İslam, af buyurun, bu genel evlerini yasaklar ve bunların kaldırılması gerekir. İnsanların Allah'ın emriyle evlenmelerine yardımcı olunmalı. Nefisleri tahrik eden kılık kıyafetler kaldırılmalı. Öylesi filmler, plajlar, gazinolar, insanları tahrik eden, günaha sokan, azgınlaştıran bu yollar kaldırılmalı. Bunu teklif edeceğine mut'a nikahını mı teklif ediyor? Yazıklar olsun. Mut'a nikahını teklif edene kadar devletin haramlara engel olması gerektiğini tavsiye etseydin ya.